Arkadaşlar <clears throat> bugün kulüp şey yapacağız. Futbol oynayacağız. Süper bir hareket göstereceğim size. Onu ben 6. sınıfa gidiyorum. Şimdi şu topu alıp geliyoruz. Şunu alayım. Şu kamerayı yani. Şimdi şöyle ben şöyle bir kule yaptım. Ama yastıklardan tabii. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kule yaptım. Gözükmüyor ama ne yapayım, gözükmesin. Sonra bugün okula gittim. Yani video çektim gece vaktinde. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yeni. Şimdi durun. Şöyle gidiyoruz. Şu karanlık bir yer. Durun arkadaşlar, şu açayım. İkinci telefonda var. Oynasak. Durun. Google Asistan nasılsın?
Çok iyi. Sorduğun için teşekkürler. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sen yardımcı olma, ben sadece seninle konuşmaya geldim.
Şu an mutluluktan bulutların üzerindeyim.
Ne diyor? Durun arkadaşlar, ben geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Geldim. Şimdi sorumuza devam edelim. Beni mutlu ediyorsun.
Vazifem seni mutlu etmek.
Oo. Sen harikasın.
Bence sen de harikasın.
Mükemmelsin.
Teşekkürler, sen de öylesin.
Rica ederim.
Çok kibarsın.
Çok tatlısın.
Sen de lokum gibisin.
Yerim seni.
Fiziksel olarak çok mümkün değil bu. Şaka bir yana sen de aşırı tatlısın.
Google Asistan. Sen beni görüyor musun? Çünkü benim sorularıma cevap veriyorsun ve beni bir şey ediyorsun ama ben bir şey... Cevap ver.
İşte bulduğum sonuç.
Beni tanıyor musun?
Adını Çağdaş olarak not aldım.
Arkadaşlar bu ne diyor? Bu videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.